Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün eee, günlerden çarşamba saat on buçukta İngilizce dersimiz var ve bakalım şimdi oraya doğru gidiyoruz. İstanbul Vezneciler'deyiz. Bugün size geçirmiş olduğum bir günümü anlatacağım. Herkes merak eder görme engellilerin bir günü nasıl geçer diye. Ee, üzerimdekileri betimleyecek olursam gri renk bir palto, böyle siyah üzerine gri e, desenli bir süveter. E, rengini tam bilmediğim, e, malum biz körler çok e, renk göremiyoruz. Hatta hiç renk göremiyoruz. Öyle bir e, gömlek ve siyah pantolon var. Bakalım şimdi sizlere bazı şeyler göstereceğim. Bakalım. Burası İstanbul Üniversitesi'nin en yukarı doğru giden alanı. Şu anda e, kaldırımdan doğru gideceğiz bakalım. Arkadaşlar buralar gerçekten çok güzel yerler. Yani turistler maşallah çok fazla var. Ee, e, çok güzel manzaraları var. Özellikle e, ana bina inşallah bugün de gösterebilirsem, çekim izni alabilirsem e, ana binadan doğru çekeceğim bakalım. Evet arkadaşlar, görme engellilerin araba geldiğini anlaması bir sistemi e, seslidir. Ses sisteminden anlarız yani arabanın geldiğini. Tabii martılar falan bizi çok yorur. İleride herhalde bir e, sınır noktası olması lazım. Evet. Bir sınır noktası var şu anda. Üniversitemize doğru girerken güvenlikçi abimiz e, kontrol yapıyor. Evet. Şu anda hemen şurada karşımızda da Ford Otosan İlköğretim Okulu var. Bakalım bugün size bir körün e, günlük hayatını anlatmaya çalışacağım. İnşallah da güzel olur.
Bir dönem.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz hissedilebilir zeminler üzerinden yürüyoruz. Bakın bu zeminlerin kapanmaması bizim için çok önemli. Lütfen buraya araba falan e, park etmeyin. Çünkü bazen insanlar böyle zeminin üzerine durabiliyorlar ve araba park edebiliyorlar. Bir şey koyabiliyorlar. E, bu da bizim Yolumuzu gerçekten sıkıntıya sokuyor. O yüzden e, tüm vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Bu zeminlere araba, sandalye, direkt bir şey koymayın lütfen. Aynı zamanda yetkililerden de rica ediyorum. Sayın yetkililer, lütfen sözümü dinleyin. Yani. Evet arkadaşlar, şimdi burası en iyi park. Burada erişebilirlik adına çok güzel şeyler yapılmış. Mesela arkadaşlar bakın ee, şu yollar kaldırım sonuna kadar bunlar böyle hissedilebilir zemin olarak gidiyor. Bu şu yolları biz hissedilebilir zemin diyoruz. Burada tekerlekli sandalyeli öğrencilerin odaya rahat girişini çıkışını sağlayabilmesi için bir rampa bulunuyor. Burada e, engelli öğrenci koordinatörümüz Ilgın abi yer alıyor. Kendisine buradan kucak dolusu sevgiler. Şimdi arkadaşlar bakın e, kapıların önlerinde böyle
Ilgın abi yok mu?
e, bilmiyorum hocam.
Şey, Hayri abilerin odasını açayım istersen sana.
Olur. E, evet, ders yapacağımız sınıfta e, şey anlamış.
Açayım mı?
Açın hocam.
Tamam. Bir saniye bekle.
E, şimdi ders yapacağımız sınıfta herhalde kapalıymış arkadaşlar. Sağ olsun Hademe ablamız şimdi açacak bizim için sınıfı. E, böyle İngilizce gönüllümüz var. E, sağ olsun o e, ders veriyor şimdi. Ben burada kapatıyorum. Bir daha çekebilirsem görüşürüz.